Selam arkadaşlarım. Keyifler nasıl? Ben de iyiyim Allah'a şükür. İlk hissemiz Pegasus arkadaşlar. Son 2 ayda 800 seviyesinden 1040 seviyesine yükselerek %30 gibi bir yükseliş yapmış. Teknikte gördüğüm %15 gibi bir yükselişin ardından bir düzeltme yapabilir ve ardından yükselişine devam edeceğini düşünüyorum. Ve zirvesine yakın olan hisselerden benim tahminim %300 gibi bir yükseliş yapabilir. Diğer hissemiz Panelsan yıl içinde 60 seviyesinden 140 seviyesine yükseldi ve ardından hisse düzeltmeye girdi. Ve şu an düzeltmenin dip seviyelerinde ve hisse 2 aydır yükselmiyor ve dinleniyor. Yıl içinde %400 gibi yükselme potansiyeli var ve 85 üzeri kapanışlar yapması durumunda yönünün yukarı olacağını düşünüyorum. Diğer hissemiz Türk Telekom, grafikte görüldüğü üzere yönü yukarı ve %200 veya üzeri yükseliş yapabilir arkadaşlar. Diğer hissemiz Mondi. Son bir yılda 4 liradan 8 lira seviyesine yükselerek %100 yükseliş yapmış. Ve bu yıl daha fazla yükseliş yapabileceğini düşünüyorum. Yani %300 400 gibi olabilir. Grafikte görüldüğü üzere hisse yönünü henüz yukarı çevirmiş değil. Lakin direncini kırmış ve yakında yükselişe geçeceğini düşünüyorum. Diğer hissemiz Ulusoy Elektrik. Son bir yılda 98 seviyesinden 234 seviyesine yükselmiş. Geçtiğimiz hafta ise yönünü yukarı çevirdi. 5 milyon lot var arkadaşlar. Sert yükselişler yapabilir. Diğer hissemiz Bossa. Grafikte görüldüğü üzere son günlerde sert yükselişler yaptı. Düzeltme yaptıktan sonra değerlendirilebilir. Önü açık hisselerden %400 gibi yükselebilir. Vakko Tekstil'i daha önce paylaşmıştım. Tekrar hatırlatmak istiyorum. 20 milyon notu var ve %400 gibi yükselebilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Selamlar.